Evet arkadaşlar, iPhone Apple'ın lansmanı bitti. Lansmanda iPhone on altı, on altı Pro, Apple Watch Ultra iki ki orada zaten pek bir yenilik yok, sadece bir renk değişimi olmuş. Apple Watch on ve tabii ki AirPods dört ve AirPods Pro'lar tanıtıldı. Bunların fiyatlarına gelelim. Fiyatları oldukça makul değil tabii. Evet, iPhone on altı Pro Max'in fiyatları, başlangıç fiyatı iPhone on altı Pro altı nokta üç inç seksen iki bin dokuz yüz doksan dokuz, iPhone on altı Pro Max doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Ön siparişi on üç Eylül saat on beşten sonra başlıyor diyor. on beşte başlıyor diyor. yirmi Eylül'de de sizinle diyor. Diğer ürünlere bakalım. iPhone on altı ve on altı Plus'ın fiyatları şu şekilde. iPhone on altı altmış dört bin dokuz yüz doksan dokuz, iPhone on altı Plus yetmiş üç bin dokuz yüz doksan dokuz olarak geliyor. Diğer ürünlerde Apple Watch serilerinde Apple Watch Ultra kırk dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz, Apple Watch serisi on serisi de şöyle on sekiz bin iki yüz doksan dokuz, Cellular'lı isterseniz Titanium kırk dört bin iki yüz doksan dokuz lira. Son olarak AirPods'ların da fiyatlarına bakalım. Evet, AirPods dört. AirPods dördün fiyatı beş bin yedi yüz yetmiş dokuz lira. Aktif gürültülü engelleme özellikli AirPods dört ise yedi bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Bunlar da ön siparişlere yirmi Eylül'de başlıyor. yirmi yedi Eylül'de de sizinle diyor. AirPods Pro'ya bakalım. Onu sanırım, evet sanırım AirPods Pro iki dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Evet arkadaşlar, siz fiyatlar konusunda ne düşünüyorsunuz? Ee, kanalıma destek olmak için abone olup beğeni yapabilirsiniz diyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.